Söz gelişi ayakkabısı, elbisesi güzel bir adam görürsün. Bilmezsin ki acaba bu adam dünya hayatının süsünü seven biri midir? Yoksa her mecliste zinetinizi yanınıza alınız ayetinde belirtildiği gibi Allah için güzelleşen bir adam mıdır? Evet, burada mesela ne yapıyor? Allahu Teala ayette buyurduğu üzere her mecliste zinetinizi yanınıza alınız. Bu ayetten işaretle zinet olarak gördüğü o güzelliği, o güzel elbiselerini kişi giyer ki bu da cuma günü, cuma namazına giderken de emredilmiş bir mevzudur mesela, tavsiye edilmiş bir mevzudur. Böyle bir insanı gördüğünde diyor işte bu kişi iki ayrı düşünceye girebilir. Acaba bu Allah'ın bu süslemesi mi işte üzerindeki bu süs? Kişinin bunu yapması yoksa şeytanın süslemesi mi? Yani nefsani, şeytani bir cihetten mi yoksa ilahi cihetten mi? Hazreti Peygamber bir adama şöyle demiş. Ben ayakkabımın ve elbisemin güzel olmasını severim. Allah güzeldir ve güzeli sever. Bu adamın durumunda bir belirsizlik ortaya çıkar ve bu süslemenin kime nispet edileceğini bilemez. Bir şahsın şöyle dediği duyulur. Hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Bilmezsin ki okuyan ya da zikreden insan Kur'an okurken mi bunu söylemiştir? Çünkü söz birdir ve görülür. Niyet ise görünmez. Evet, söz görülür. Adamın sözünü duyarsın, görürsün ama niyeti görülmez. En doğrusu süslenen kişi hakkında iyimserliktir. Müslümanlar hakkında kötü zandan uzak durmakla memursun. Kötü zan, İnsanlar Müslüman Müslüman hakkında hüsnü zan beslemesi lazım. Suizan beslememesi gerekir. İnsan bir Müslüman kardeşi hakkında hüsnü zandan yani iyi zandan dolayı Allah ona sen bu adam hakkında niye iyi zanda bulundun diye hesaba çekip de cezalandırmaz. Ama bir insan hakkında, bir Müslüman kardeşin hakkında suizanda, kötü zanda bulunursan işte o suizanından dolayı yarın hesap günü hesap vermek zorunda kalırsın. Hesaba çekilirsin. Evet, bu nedenle Hazreti Peygamber itikaftayken eşi Safiye'yi uğurlamak için kalktığında oradan geçen iki adama söylediği bu benim eşim Safiye'dir sözünü yorumlarken, evet bu mevzuyu daha önce de dile getirmiştik. Hani itikafa girdiğinde mescide Resulullah Efendimiz Hazreti Resulullah Efendimizin yanına eşi Safiye annemiz geliyor ve kapıdan kendisiyle görüşüyor. Mescidin kapısından. O arada iki adam yoldan geçmek üzere. Onları gördüğü zaman Resulullah Efendimiz bu benim eşim Safiye'dir diyor o adamlara. Yani suizanda bulunmamaları, yanlış bir düşünceye girmemeleri, bunu engellemek, önlemek adına.
Söylediği bu benim eşim Safiye'dir sözünü yorumlarken şeytanın damarlarınızda dolaşmasından korktum demişti. Şeytanın damarlarınızda dolaşmasından korktum. Tabi şeytan damarlarda dolaştığı zaman o fitneyi verir. Ondan sonra suizanda bulundurur. Peygamber sadece ehli hakkında kötü zanda bulunmuştur ki o şeytandır. Kur'an'daki bir kelimeyi söyleyen bir insanı duyunca tıpkı hamd alemlerin Rabbi Allah'adır ifadesini duyan hakkında dediğimiz gibi onu Kur'an ayeti gibi dinlemelisin. Okuyan bunu böyle okumasa bile sen öyle yapmalısın. Böyle yaptığında Kur'an'ı dinleyenin sevabını alırsın. Bu yüce bir müşahededir. Bakın, Allahu Teala'nın kelamı zikredildiğinde bir şahıs ama her ne maksatla o zikretmiş olsa dahi eğer Kur'an'da geçen bir kelamsa, Allah'ın kelamıysa bu sözü işittiğinde, duyduğunda, dinlediğinde diyor Allah'ın kelamı olarak dinlersen Kur'an okunduğunda dinleme sevabını da almış olursun. O niyet taşırsan. Bu yüce bir müşahededir. Bunu tadanı az bulursun. Halbuki o kolaydır ve yakındır. Hiçbir güçlüğü yoktur.